Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah keyifleriniz yerindedir. Beni sorarsanız iyiyim dostlarım. Sizlerle bir arada olunca daha iyi oluyorum. İnşallah güzel bir şekilde enerjinize uymasını dileyerek güzel bir su falı videosu hazırladım. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin dostlarım. Şöyle yine niyetimizi dileyeceğiz. E, aşk hayatınız, parasal durumlarınız, maddiyatınız neler varsa ben yazmak istiyorum. Videomun altındaki numaradan yazılı olarak benimle irtibata geçebilirsiniz. Sinem ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Hadi bakalım, bol şans hepinize. Kim izliyorsa onun falı olsun arkadaşlar. Buraya öncelikle aşk hayatınızı yazıyorum. Maddiyat yazalım arkadaşlar. Maddi durumunuz, iş, kariyer durumu diyorum. İş, kariyer durumu, hane, ev hayatı, genel durum ekliyorum arkadaşlar. Ne varsa gördüğüm duru görümü de katarak sizlere yorum yapacağım arkadaşlar. Kolektif adına bakalım şöyle ben niyet ettim. Yazdım arkadaşlar şöyle. Kağıdımı attım. Şekerimden de ısıracağım şimdi. İçinizden aşk ya da ne geçerse ne dilerseniz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Atarken de arkadaşlar biraz böyle baloncuk çıktı ama biraz nazardır, e, olumsuz enerjidir. Auranız biraz açık arkadaşlar. Bu aralar özgürlüğünüze çok düşkünsünüz. Ama üzerinizde bir hafifleme olacak. Biraz daha böyle yavaş giden işlerinizin hafifleyeceğini, önünüzün açılacağını hissediyorum arkadaşlar. Ü harfi, U harfi, N harfi gözüküyor arkadaşlarım. Burada bir uçak var. Uzaktan ya da uçaklı bir yoldan geleniniz olacak. Soru işaretiniz var. Aklınız bu insanda kalmış ya da biraz mesafe girmiş biri olabilir. Daha öncesinde bir soğukluk yaşadığınız bir insan bu arkadaşlar. Biraz daha böyle zayıf, ince hatlarda bir erkek olarak gözüküyor. Biraz kemikli bir suratı var. Ee, sevineceğiniz bir haber var arkadaşlar. Böyle karşılıklı bir görüşme sağlayacaksınız. Ondan sonrasında hafifleyeceksiniz. Arkadaşlar burada e, aslında bir telefon konuşması var ama Eylül ayının başında olacak bir işinizin hallolacağını hissediyorum. Böyle içiniz kıpır kıpır olmaya başlayacak. Ve e, sanki bir konuda böyle güven ya da bir rahatlama yaşayacaksınız. Yani sizin gerçekten böyle beklediğiniz, bir türlü sonuç alamadığınız, e, şüpheye düştüğünüz bir şey varsa, özellikle yengeçseniz, akrepseniz e, böyle şans kapınız ay gayet açık gözüküyor arkadaşlar. Ya iyi bir şans var e, ve sonucu da hayırlı da çıkmış arkadaşlarım.
Yalnız şurada köşede tembel biri var. Böyle sanki hiçbir şey yapmadan böyle sürekli sizden ya bir şey bekliyor ya da hani sizin e, bir etkiniz var bu insanda. Yani hadi kalk bunu yap dediğinizde ya da şu işi yap tamamla dediğiniz biri. Belki siz bu insanın müdürüsünüz. Belki e, çocuğunuz da olabilir arkadaşlar. Yani sanki böyle bu insanın miskin tavırları, e, hareketleri böyle çok hoşunuza gitmeyecek ama yani bir yerde sanki bir patlama ya da e, ona karşı biraz böyle tepkilerinizi göstermeye başlayacaksınız. R var harf olarak arkadaşlar. M ya da N harfi var adında ya da soyadında. Ama buna biraz böyle dur demenin vakti gelmiş. Çünkü ne yaparsanız hep böyle sanki sonrasında siz topluyorsunuz, tamamlıyorsunuz. Bu da sizi çok yormuş arkadaşlar. Burada gelin çiçeği görüyorum ben. Yani aslında e, çok güzel bir ya bir açılma var e, ve erkek gözüküyor arkasında arkadaşlar. Bu gelin çiçeğin arkasında belki çok istediğiniz birinin bir evliliği ya da hani böyle gelinlik e, e, döneminde olabilir, evlenme aşamasında olacak biri olabilir arkadaşlar. Ama e, dokuz rakamı var. Eylül ayı içerisinde böyle ciddi bir konu ya da arkadaşlar bu gelin çiçeği çünkü çok yakında çıkmış ve sizin için hani e, çok hızlı gelişecek bir durum diyebilirim. Önünüzde de büyük de bir fil çıkmış arkadaşlar. Çok varlıklı ya da böyle güç ve başarı e, konusunda. Yani ben devlete de yorarım fili ama hanenizdeki bir e, parasal durumun da aydınlığa çıkmasıdır ya da büyük bir paranın gelişi de olabilir. Eylül size çok iyi gelecek. Yani böyle işim rast gitmiyor, hiçbir şeyim olmuyor demeyin. Ben hatta birinin de iş değişikliği olacağını hissedebiliyorum ve bu bir erkek olacak arkadaşlar. Bir basamak yükselecek ya da işinde daha iyi bir e, parasal sürecinde maddi açıdan da iyi bir döneme girecek. F harfi var, E harfi var arkadaşlar adında ya da soy isminde olan birisi. Yani işinde çok güzel bir sonuç almaya başlayacak. Esmer e, gözlüklü bir kadın var arkadaşlar burada ama böyle e, iki kişinin arasında duruyor. Ama burada mesela e, benim görebildiğim, hissettiğim burada çok sıkıntılı bir erkek gözüküyor arkadaşlar. Bu insan böyle arada kalmış ama bir türlü böyle e, ne sizden vazgeçebiliyor ne de sanki bu etkilerden kurtulmak için hani böyle bir şey yapamıyor, gücü yetmiyor gibi hissediyorum. Üstünde bir etki var ama gönlü de sizde çıkmış e, ve canı bu aralar çok sıkkın. Yani belki ailesinin birinin, birisinden etkileniyor arkadaşlar. Annesi olabilir.
Ya da hani size e, adım atmak istiyor ama şu anda hani bir orta yolu bulamamış. Yani siz de bir dargın bir barışık götürüyorsunuz bu insanla. Çünkü hep böyle bir gerilim var. E, boğa burcu olabilir, kova olabilir arkadaşlar, terazi olabilir. Yani biraz böyle e, o insanın da sıkıntıları, arada kalmışlığı artık sanki böyle çaresizleştirmiş ya da e, ruhsal anlamda çok yormuş diyebilirim. Ama sizden de vazgeçemeyecek. Yani böyle yine hani her türlü e, yanınızda, önünüzde gözüküyor. Devam edeceksiniz. Yolunuz çok açık ve ben gökkuşağı görüyorum. Bir muradınız, çok istediğiniz bir dileğiniz gerçekten çok hızlı bir e, şekilde olacak. Bu aralar iyi düşünün, iyi olsun. Enerjiniz çok güzel gözüküyor. Haneniz e, gerçekten bereketli. Biraz böyle tatsızlıklar yaşanabilir ufak tefek. Yani çok ailenizin ya da sizin huzurunuzun böyle tadınızın kaçacağını hissetmiyorum ama e, gereksiz konuşmalara ya da böyle çok hani beklemediğiniz e, olaylara biraz daha böyle yavaş hareket edin, ağır düşünün diyebilirim. Bir şey böyle tam yerine geliyor arkadaşlar. Böyle tam oturacak. Yani ben bunu bekliyordum dediğiniz bir sanki böyle elleriniz şu şekilde çıkmış. Yani ben bunu istiyordum, ben bunu bekliyordum diyorsunuz ama e, o fırsat ayağınıza kadar gelecek ve arkanızı sanki birine de dönüyorsunuz. Yani hani bunu yakalamışken, tam sonucuna ulaşmışken birine de böyle sırtınızı dönüp gidiyorsunuz. Aslında bir yaprak düşüyor arkadaşlar. Burada gözünüzden düşecek biri olabilir ya da sanki böyle e, kırıldığınız ya da gücendiğiniz birisini, böyle Temmuz ayında yaşadığınız bir e, sorunu sanki tekrardan böyle gözden geçireceksiniz. Bir yaprak düşecek ama bu insanı böyle gözünüzden ya çıkartacaksınız ya da e, hak ettiğini ona yaşatacaksınız. Böyle birkaç kişinin bir araya geleceğini görüyorum. Yani uzun zamandır e, görüşmediğiniz belki bir akraba içinde, belki bir kuzendir, arkadaştır arkadaşlar. Böyle sanki hani bir fotoğraf karesi gibi görüyorum. Ya birini böyle gerçekten göreceksiniz e, ya da bu ortamın içinde siz varsınız. Ama sanki böyle resmen yan yana dizilmiş e, dört beş kişi gözüküyor arkadaşlar. Böyle ya fotoğraf karesi ya da bir buluşma e, şeklinde çıkmış. Biri de var sanki böyle sizin moralinizi bozuyor arkadaşlar. Görüntünüzle takan ya da böyle eleştiren.
Yani görselliğinizle ilgili sanki böyle olumsuz e, konuşan birisi olabilir. Ama bu insan sizi kıskandığı için ya da e, dengesizliği var. Yani böyle görselliğinize işte çok kilo almışsın ya da işte şöyle yakışmamış. Yani böyle size sürekli bir eleştiri ya da hoşunuza gitmeyen bir şeyleri böyle tekrar edecek bir insan var. Ee, biraz canınızı sıkabilirsiniz arkadaşlar bu konuda. Yani sabırlı olun ya da çok fazla takmayın diyebilirim. Birinin göz problemi olacak. Bu yakın zamanda yaşanacak gözle ilgili bir sorununuz var. Ya katarakt ameliyatı olabilir ya derece ile ilgili bir şey arkadaşlar. Böyle gözle ilgili bir problem olacak ama e, çok sıkıntılı bir şekilde değil arkadaşlar. Çözülecek. Bir mahkeme ya da e, beklediğiniz, sanki böyle sonuna kadar geldiğiniz bir işiniz var arkadaşlar. Toplu bir para da gözüküyor. Böyle paranız elinize geldi gelecek. Yani o tıkanıklık artık kalmayacak. A var, U var. Adında ya da soyadında varsa kendinize yorun arkadaşlar. E, bu toplu parayı alıyorsunuz. Artık o kapı sizin önünüzde. yirmi beş günde olabilir arkadaşlar. iki beş çıkmış. Yani ikili beşli bir tarihte bu dilediğiniz şeyiniz, e, istediğiniz durumunuzun sonucu gelecek. Uzun zamandır görmediğiniz biriyle karşılaşacaksınız ya da görüşmeniz var. Biraz toplu, hafiften göbekli biri çıkmış arkadaşlar. Bir erkek ve bir bayan görüşmesine benziyor. Yani karşılaşma ya da konuşma şeklinde e, gözüküyor ama uzun zamandır görmüyorsunuz ve bu insanı gördüğünüzde çok şaşıracaksınız. Ve şu anda ben bir geyik başı görüyorum. Gerçekten bir duanız ya da niyetiniz var sizin ya da bir isteme olayı, ciddiyet kazanacak bir olayınız olacak arkadaşlar. İnşallah. Şöyle bakın, kağıdım açıldı. Ufak tefek sorunlar gözüküyor ama kimseye borç vermeyin arkadaşlar. Biraz da savurgan olabilirsiniz şu aralar. Eliniz açık. Kendinizi biraz frenleyin. Ama söylenen her şeyde kulak asın. Güzel, e, iyi niyetleriniz, olumlu düşünceleriniz umarım tez vakitte olsun. Beğenen elleriniz dert görmesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlarım.